Böyle koyayım, burada durayım.
Düzce Haber.
Yanında durayım şöyle. Maskeyi de çekmişler buraya. Abi. Emre abi karpuzları iyice çektirme.
İyi kart.
Yar eline direkt.
Değil mi?
Çekilin oradan bakalım. Geri gelsin.
Adam geri gelsin.
Hala, hala jandarma geliyor.
Karpuz böyle olur.
Hala jandarma geliyor. Ah yavrum onu güzel çıktı ha. Kimin karpuzu bu?
Yürü bak elinden gelsin. Ona nasıl çekeceğiz?
Buna bir de köy işkesi. Ama beni de çeksen beni de haberlere koy.
Emre abi.
Abi.
Evet kes. Kes. Onun içine mi koyacağız?
Çek bizi de koy içine.
Bilerek yüksek kes. Abi sen anlayayım, seni kes. Anladın mı? Ben şimdi yakayım şunu. Ellerimi yıkayıp geliyorum.
Ya alamadım ben.
Karpuzları. Konuşmadan olmaz.
Evet. Dededen toruna. Yiyin gari.
Yiyin gari, bir daha bulamam.
Bu karpuz çekirdekten ekilir tarlaya. Gerekli işlemleri titizlikle yapılır. Köyümüzün adı da zaten Bostanlık olarak geçer senelerden beri, dededen toruna gelen. Bulgaristan göçmenlerinden macuruz.
Nasıl yetişiyor? Bu toprakların verimi var mı?
Verimi güzel. Güzel. Köyden bazı arkadaşlar da yaptı, isim vermeyeyim. Aşağı yukarı dört beş tona yakın aldılar dekar başına. Bu sene güzeldi. Vallahi lezzeti. Karpuzu alıyorsun eline, böyle ağzına da ısırıyorsun, atıyorsun. Muazzam bir tadı var. Herkese tavsiye ederim. Buyurun arkadaşlar. Alın. Yiyin gari.
Oh oh.
Hadi.
Peki Mustafa abi kilosu ne kadar?
Kilosunu şu an on liradan satıyorlar. İlk baştan on beş liradan sattılar. Tabii kurtarıyor mu? Kurtarmıyor.
Ama yerli lezzeti daha...
Yerli lezzeti daha başka.